Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere, Antalya bölgesinde iş arayanlar için yeni bir iş olanağından bahsedeceğiz. İnşaat işleri ve yapılaşmanın çok hızlı olduğu Antalya bölgesinde, en çok ihtiyaç duyulan elemanlar arasında, su tesisat ustaları ve sıhhi tesisatçılar gelmektedir.
Antalya'da güncel tesisat iş ilanları, su ve sıhhi tesisat ustaları için yeni iş olanakları sunuyor. Antalya'da iş arıyorum diyenler, mekanik tesisat, gün ısı, musluk, lavabo ve tuvalet tamiri, kanalizasyon ve gider tıkanıklığı servisi veren firmalarda çalışabilirler. Binaların su tesisatlarının montajı, tamiri ve onarımı servisi veren firmalar, Antalya içi işlerde çalışacak vasıflı veya vasıfsız elemanlar arıyor. Özellikle tuvalet, lavabo, klozet, kanalizasyon tıkanıklıkları açma işlerinde yardımcı eleman ihtiyacımız bulunmaktadır. Herhangi bir eğitim ve tecrübe gerektirmeyen bu alanda çalışmak isteyenlere eğitimler firma tarafından verilmektedir. Su tesisat ustası veya kalfa olarak çalıştı iseniz derhal işe başlayabilirsiniz. Ayrıca ofis telefon, yemek, çay kahve işlerine bakacak bayan elemanlar, muhasebe bölümü görevlileri, makina, alet, cihazların taşınmasında yardımcı elemanlar, şoförler su tesisat firması için aranan personellerin başında gelir. Antalya ve diğer bölgelerde, güncel iş olanaklarından haberdar olmak için, kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve bildirim zillerini açabilirsiniz.